Merhabalar, yeni bir tadım testi videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte nesfit bar tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl. Ee, ben bunu bir iki, iki buçuk yıl önce falan yemiştim. Ee, ilk çıktığı zamanlarda almıştım. Sadece bir kere tadına baktım. Tadı o zaman güzel gelmemişti. Belki şimdi değişiklik falan yaptılarsa belki tadı düzelmiştir, güzelleşmiştir, bilmiyorum. Tadına hep birlikte bakacağız. Bakalım tadı nasıl. Nesfit bar. Şöyle paketini açalım. Şöyle, şöyle bir görüntüsü var. Bildiğimiz kuru barlardan. Şöyle koklayınca zaten yulafın, e, meyvenin tadı geliyor, kokusu geliyor. E yani kötü değil aslında. Tadı biraz daha iyi. Yani ortalamada. Ben çok ım, alma taraftarı değilim ama sporcular veya diyet yapanlar bu ürünü alabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere.